Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarito se de botín cuando visita su abuela.
Yeni bölümden herkese selam arkadaşlar. Bu bölümde şöyle bir sıkıntılı upgrade ile başladık. 9 bal bastık. Bakalım güzel bir şey söyleyen olursa atacağım, vereceğim kardeşime kullansın. Şans bu ya. Birkaç böyle boss kestik, GB alamadık ama güzel takı aldık. Yani şöyle söyleyeyim size, bakın şansımız devam ediyor mu bakalım. Flamering. Yani bakın 75'em hiç acımayacağım. Bağlı muhtemelen 50-60 GB'ye satarım. Bakın bu da geçecek eminim yani şu an doğdu içime. <laughs> Bakın çat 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 çat. Ne dedim ben size? <laughs> Neyse bunları bir pazara kuralım dostlar. Bakalım ne edecek ne etmeyecek. Duruma göre hareket ederiz. Arkadaşlar şöyle işe giderken AFK farm'a bırakmıştım. Şöyle bakalım 9 saatlik bir farm seviyesinde ne kadar para kazanmışız. 6M vardı. Ortalama 210M gibi bir. Oo maşallah maşallah. Vallahi 7 GB gibi bir şey kazmışız. Hatta 9-8 GB diyebiliriz. Bence çok iyi. Şimdi Hasta Vista kardeşimizle bir borcumuz vardı. Şurada günlükten gelen. Bir bakalım mining'den ne gelmiş. Daha diğer çarımız da var. Bir bakalım ikinci planda diğer çarımızda da neler olmuş. Onu da hemen size kayıt açıkken söyleyeyim. Onda da ortalama 5 GB var ama bayağı bir gem birikmiş. Birleştirme yapacağım. Şöyle. Aynen. Ortalama 10 GB'de günlük şeyden geliyor. 10 GB'miz de var. Güzel paramız var bu akademide. Şansımız ilk videoda kötü geçmesine rağmen bu videoda birazcık daha iyiyiz. Şimdi dediğim gibi gideyim Hasta Vista kardeşimi bulayım. Parasını vereyim. Bu arada takımımız satılmış zaten o 10 GB'nin 5 GB'sinin o. Şimdi birazcık pazarda bağlı satma vakti. Bayağı bir PM gelmiş çünkü. Bir bakalım bağlı da uygun bir fiyattan arkadaşlarımıza satalım dostlar.
Dostlarım şöyle bir boss'un drop'unu aldık. 3 GB'yi kıtladık. Ayrıyeten bir tane boş Draki ve 6 tane water. Water'lar ortalama 1 GB'ydi en son gördüğümde. Ama biz durmayacağız. Kasmaya devam edeceğiz. Bir tür CR'mizi yapmıştık. Tekrar CR'leri yapmaya devam ediyoruz. Akademinin bugün 3. günü. 3 gündür çok güzel şeyler yaptık. Ortalama çarımızı 4 KB gibi bir tutara dizdik. Aslında ben size göstermeden 2 KB'sini de şöyle Well of Fun'da yedim aslında, daha doğrusu. Çünkü şey yapmadan önce, buraya geçmeden önce arkadaşlar şuna bir tek atar mıyız? Attık. Hadi be. Hadi bakalım, buradan da bir şey alamadık. Aa no, bize değmedi arkadaşlar. Çok garip. Şöyle bakalım şuradan neler alabileceğiz. Bir tur da şurada sizle birlikte şey dönelim. Şu GB güzel oldu. Hatta şu daha güzel oldu. Şahane bir şey oldu. NP'miz zaten var. Bir şuradan da bir şey kıtlar mıyız? Kıtlarız be. Sonra direkt buradaki moba döneceğim. Bir tane silver var. 100 cash. Hadi oğlum. Bir GB. Kanka yani hani bak bir de mezar atıyorsun ya. Mehmet, Mehmet. Bir saniye arkadaşlar. Dostlar şöyle birazcık bahçe farmı yaptık. 20 GB, aslında 25 GB yakın bir para kasmış olduk. Bir de şöyle bosslardan düşürdüğümüz drakimiz var, kutularımız var. Şimdi onları kırmadan önce şöyle bahçe farmından çıkarttığımız gemlerin tamamını şöyle bir kıracağım. Ortalama 50, 100, 150, 200, 250, 300, 300, 400 gem, 400 geme yakın bir şey var. Şöyle sadece bunları kıracağım. Şöyle takı olanları alalım yeter. Şöyle ilk turdan bundan bir şey çıkıyor muydu? Bunlar çöp. Bunları kırmaya gerek yok arkadaşlar. Bunları da atalım. Şöyle kalite sıralamasına göre kıralım. Seni açalım, seni açalım, seni açalım. Hadi bakalım. Ararat Pendant, bir tane Krowaz Box. Güzel. Şunu açmaya gerek yok. Şunları açmaya gerek yok. Bir tane daha Krowaz Box geldi. Yani hani kaç tane kırmamız lazım bir Ararat almak için bilmiyorum ama şundan alacağız diye düşünüyorum. Şöyle Bir tane Bifrost Silver aldık. Güzel. Birazdan onu da önemli kırarız. Hadi oğlum be. At bir şey. O Bifrost Silver 2 oldu. Şimdi şöyle ortalama 333 tane var. Yani hani bir tane şey geçtim. Hiçbir şey alamadık. Neyse, olur böyle şeyler. Bundan bir şey alacağımızı düşünüyorum. Şöyle ya hak diyorum. Bir tane de gümüş aldık. Şimdi şöyle krovazları bir kıralım. Gümüş diyorum, özür dilerim. Gold aldık. Bir tane Ararat beltimiz de var. Onu da Efmeyen Leonard. Leonard şöyle bir dursun bakalım. Şunları satalım. Bunlar çöp. Bunların artı altısını kutulardan çıkartıyoruz zaten. Şimdi şöyle bir 30M çekelim. Şöyle seriden 4, 3, 2, 1. Bundan bir şey alamadık. Bundan da bir şey alamadık. Bundan da bir şey alamadık dostlar. Şöyle arkadaşlarımıza söyleyelim. Şunları bir klan bankasına atalım. Şöyle sıra geldi bizim kutularımıza. Bizim kutularımıza. Bir tane de parti MS var bu arada. Ona da gireceğiz. Şöyle bizim kutularımız vardı. Onları şöyle bir kıralım. Şöyle iki tane Krovaz. Big Wind Force'un defi at. Şöyle şunu at. Derken 3 tane chain bence çok iyi. 3 chain iyi arkadaşlar. Chain'imiz 16 oldu. Şöyle dediğimizde var mı bir anti takı? Maalesef yok. Onları hemen şöyle çevirelim. Hatta yani 300 tane gemden bir şey alamamamız ya bir şaka bu bence. Bakın 8 tane kıracağım. Yani 8 tane de alamıyorsun. Onda bir sıkıntı var muhtemelen. Böyle boost almamıza gerek yok. Boostlarımız vardı.
Şöyle bu artı 8 7 oldu. Krovazlar artı 6'ya yanıyor. Güzel. Krovaz basamayalım diye yapıyor Anvil. Güzel. Mage 7 oldu. Raum 7 oldu. Raum 7 oldu. Nebiros'u yakmadık atarız. Yandı. Mage Pence'i şöyle attık. Undef Raum gelir misin 8? Hadi oğlum gel 8. Bir süreli trinam vardı. Şöyle bastım Anvil beyazken. Maalesef yandı dostlar. Şimdi şu parti MS'ye girelim. Sonra dinlenmeye geçelim. Arkadaşlar hazır arkadaşımızın çarı buradayken şöyle bir MS'ye bir girelim. Güzel. Burayı keselim. Drop çıkarsa ya da en son kayıtta neler çıkmış göstereyim. Arkadaşlar şöyle üzerimizde bizim 160 MB paramız var. Onu bir bırakalım. Böyle size bir sürprizim var. Kaç GB çıkmış onu göstereceğim. Şöyle 159 atalım direkt. Hak geçmesin. Maksadım o. Şunlar ayrı zaten. Şunları kıracağım şimdi. Şunları ben kendime aldım. X taşını da X basmak isteyen klandaki arkadaşlarımıza vereceğiz. Önce şunu bir 24 tane şuraya bir atalım. Hadi oğlum buradan bir şey çık be. Maalesef çıkmadı. Şunu diye basacağım bunu. Arkadaşlar şöyle zaten buradan direkt 9 GB'yi biz aldık. Şöyle bunu bir sattık. Çok iyi oldu. Şimdi bir Draki basacağım. Muhtemelen sizle birlikte güzel bir recovery'si olan bir Draki basmak istiyorum. Böyle 3 recovery, 4 recovery işimizi götürür. Parti MS'den ortalama 1070 M para. O bence çok iyi. 10 GB kastık. Aha arkadaşımız 8 Azagayesinde bastı. Hayırlı olsun buradan tekrardan ona. Şimdi paylamamızı yapalım. Ondan sonra da Draki basmaya geçelim. Dostlar şunları da kıralım istedim. Arkadaşlardan da onay aldım şöyle. 10. Bir CS atsan çok hoşuma gidersin. Derken bir tane Ararat Ring sonunda bu hesaba düştü be. Sonunda düştü be. <laughs> Güzel oldu. Bunu da bir satalım. Bakalım duruma göre hareket ederiz dostlar.
Yani arkadaşlar biz dedik ki Draki basacağız. Absorption'u falan pahalıya almayalım dedim. 5 GB'ye siz de görün şöyle. Sonra diyorsunuz ki kendin koyuyorsun çara. Bakın 5 GB'lik Draki Superior Box aldım. Bir tane Int, bir tane STR, bir tane Hardness, bir tane Absorption. Bunlar çıktı. Şimdi bir tane Dex Jewel alalım. Dex Jewel'i en ucuzundan alalım. Bunları satacağız zaten. Şimdi ben biraz AB yüklemesi yapıp şöyle 1, 2, 3, 4 tane trina çekip hemen geliyorum. Dostlar şöyle aldık. Bunu basacağız artık. Bu Draki'nin, şimdi ben hiç uzun süredir basmıyorum ya, unuttum. Hangisi birincisi, hangisi ikincisi. Üçüncü, dördüncü, birinci. Şimdi şöyle Draki'mizi koyduk. Şöyle harfimizi koyduk. Hatta şöyle yapalım, totemimizi yapalım. Hadi oğlum. Aşağıyı kapattım. Hiç görmeyeceğim ne geldiğini. 4, 3, 2, 1. Oha. S geldi. Şimdi ikinci harfimizi şöyle, şöyle, şöyle trinamızı koyduk. İkinci harf neydi? Aynen bunu koyacağız. Şöyle şunu çıkartalım. Bunu koyalım. Bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. 4, 3, 2, 1 dedik. Neden basmadı? S. Evet, ikinci harf. Allah Allah. Bakın. İlk harfi bastık. İkinci harfi yükseltme. Allah'ım. SB geldi. Güzel. Şimdi benim için önemli olan recovery'si. Yani 6 ortalama 9-10 yapıyor. Hiç durmadık. B geldi. Güzel. Hadi be, son harf bir S gel. En azından şöyle %3 AP'mizi bir alalım. SBB geldi. Güzel. Bunun son harfini değiştiririz. Draki güzel başladı ama bizi kötüye doğru götürdü. En azından şöyle şimdilik boss keserken recovery'miz olmuş olacak. Şunu kilitleyelim, atmayalım diye çöpe. Bence güzel oldu. Şimdi bir boş Draki'miz var. Bunu da satarız dostlar. Şunların yanında satarız. Güzel oldu. Şu anda da ortalama zaten taşlarla birlikte kastığımız, şöyle şunu da alalım. Bir 40 GB'miz var.
Bakalım Draki ile birlikte neler alacağız. Hatta şunu şöyle. Şöyle olmaz bir saniye. Şimdi şuradan 2 gold barı alalım. Seni satalım. Seni şöyle 20'ye çevirelim. Şöyle bir arkadaşımıza vereceğimiz bir GB'miz var. Onu ayarlamamız lazım. Şöyle şunları attık. Şunları da şöyle. Yo, şunlar haçlığımız olsun. Diğer çarımızda, mining çarımızdaki GB'yi direkt arkadaşı bulalım. Verelim ona. Neyse dostlar, şimdi event var, bir event'a geçelim. Arkadaşlar şöyle SC bastım bu bölümün de sonuna gelirken en azından şöyle bir nasıl adam kestiğimizi görün. Şöyle bir Ararat'ımızı yanımıza aldık mı almadık. O takıların, aha. Bakın bedel ödüyoruz, bedel. Bunlar bizim takipçilerimiz dostlar. Biz bunlara ne konuda gerekiyorsa destek olduk. Hatta hatırladınız bir ara böyle takipçilerle alakalı küfür videoları yayınlamıştım. O takipçilerin arasındaki arkadaşlardan bir tanesi bu. Bu arkadaşımız hem küfür ediyor. Bir de bunlar şey. Hadi oğlum. Ah be. Patla DKC. Çok güzel. Ben de olmadı. Arkadaşımız aldı. Sağ olsun alsın. Sıkıntı yok. Bazı dönürse bizi kesecek derken son bir kilimiz kaldı. Zaten uğraşmayacağım. Bir kilimizi de alırsam şu kutuları kırdırırız. Basarız. Çapko. Hadi oğlum. Ah be. Valla çar ölmüyor. Drakimizden sonra ölmüyoruz valla. En azından asaslar çok şey yapmıyor. Normal MS'ye girersem bir tane de 7 DD yapayım. Hadi oğlum bir kill alacağız ya. Ah be, öldük. Şu bir killimizi de alalım da videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Alt F4. Oo. Şöyle bir 80 kör atarız. Önce aşağı geliyorlar ama. Kanka o ne ya? Evet, kutumuzu aldık. Şöyle hiç uğraşmadan insanlarla gidelim. Ya 23 dakika var aslında, bir tur daha yaparız. Hiç uğraşmaya gerek var mı? Deneyelim ya. Bir tur daha yapalım da yapamazsak kırarken kaydı açarım. Dostlar hiç uğraşmayacağım. Bir iki kill aldık ama hiç gerek yok. Şimdi şurada biraz GB'miz vardı.
Şurada da bostan düşürdüğümüz, hani kendimizin düşürdüğü şeyler vardı. Şu ikiye bir geçelim, rahatlayalım. Şimdi GB'lerimiz var. Şu water'ımızı atalım. Bir aslında artı 2 bir Lego bulup şunu artı 3'e denesem geçerse yanına da Ararat'ı takarız. AP'miz biraz daha yükselmiş olur. Bir bakalım. Şöyle bir halledelim önce de. Hadi bakalım, bakalım neler çıkacak. Yani hani bir tane muhtemelen Azagai'yi çıkartacağım artık. Bir tane Azagai'yi çıkartacağım. Şöyle 8 taneden kırdığımızda 2 tane Krovaz aldık. Şimdi şunu VIPK'ye kırdık. Bakalım oradan ne aldık. Oradan da çok bir cacık bir şey alamadık. En azından Legomuz yanarsa artı 1'i takabiliriz. Şunları bir kıralım dostlar. Bunlar ayarlanmıştı zaten. Şöyle. Maalesef hiçbir şey atmıyor. Şöyle son 6 tane box'ımız var. Onu da bir şöyle kırdık. Ne aldık? Undef, Sweet Keys. Şöyle bir basmayı deneyelim. Bir 6 tane daha bus alalım. Hadi oğlum geç. Güzel. İyi ki geçti. Bu da geçti. Hadi bakalım 8'e gidiyor muyuz? Big Draft Wind Wars. Uyandı. Undef. Virinom yandı. Şunu atalım. 2 tane alalım. Bu da yandı. Raum geçsen. Raum da yandı. Şunların bir piyasasına bakalım dostlar. Şöyle Klan Bankası'nda artı 2 rolümüz, Legomuz vardı. Söyleyelim. Eğer olur derlerse aldım. Onu şöyle şuradan paramız yok artık. Şuradan bir takı trini alacağız. Videonun sonu güzel bitmiş olsun. Oh, şuradan almamız lazım.
Takı trinası. Hadi bakalım. Allah bu bir işaret. 44 tane de şeyimiz var. Drakimiz var. Zaten şunu satarız. Şunu çeviririz. Hatta bunu bir 10 emre çevirelim. Hazır şeyimiz varken. 10 emde yanlış olmasın. Allah Allah. Şu Kasmus Ardrim gibi şey var. Neyse bu yandı. Şöyle iki tane buz. Bir tane de şunu alalım. Bunları yakalım. Totemimiz bu olacak zaten. Krovaz Magebot. 8 gel. Gelmedin. Warrior Krovaz göğüslük. 8 gelir misin? Gelmedin. Anvilimizi kapattık. Çat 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 %50 artı 3 Lego'yu bastık. Hayırlı olsun. Güzel oldu bu. Şimdi bunun yanına da ilk kez artı 3'e takı bastık arkadaşlar bu arada. Bunun yanına da şöyle Ararat'ımızı giyelim. Böyle daha güzel oldu. Şöyle 5900. Şimdi aslında bir Forti küpem var. Şöyle ya. Geçerse bizim olacak zaten. Şu diğer çara bir bakayım da geliyorum hemen. Bir tane daha şey alabiliriz. Ha, Dispek'ten CS aldı. Vallahi helal olsun. Hemen bizim bir arkadaşımız da o da. Hayırlı olsun, güzel günlerde kullansın inşallah. Ben de şu takıyı ayarlayayım, geliyorum hemen. Evet dostlar, gene geldik. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 çat. Maalesef bu yandı. Şimdi en azından şöyle bir avantajımız var. Şuradan bir tane Fort Cook'umuz var. Bu onun değerinde bir şey. Bir tane daha varsa aslında Fort Cook bakabiliriz. Parayla alabiliriz. Fort Field Cook. O bunları 20 GB falan. Yok, bunlara gerek yok. Şimdi biz bir tane şuradan artı bir çözeriz. Şurada vardır artı bir takımız. Bu arada iki tane şu parayı birazcık harcayalım ya. Şöyle red alalım. Red kristal 4 GB geç abicim. Şöyle bir tane varmışsa hatta iki tane alalım arkadaşlar.
Şöyle Blue'lar ne kadar acaba? Blue'lar pahalıdır ya. Yani ama yo. Şöyle bir tanesini şu arkadaştan alalım. Bir tanesini şöyle arkadaştan alalım. Şuraya bir 10 GB harcadık. Bir Shadow Piece'i GB'li mi çekeyim? Ne yapayım? 5 GB nedir ya? Şöyle kalan AB'mizde şöyle iki tane de Shadow Piece alalım. 50'şer de para alalım. Buradan bir zindan crossbow alıp 7'ye deneyelim artık. Videomuzda böyle güzel bir upgrade de kapatmış olalım. Şöyle bir. Hiç sırasını bozmayacağım. Hangisini aldıysam. <laughs> Ice Zindan Staff. Allah senin belanı versin Şozin Bey. Yani şuna bakın. Ben anlamıyorum ya. Bunlar 50 M'le mi çevriliyordu? Yani iki tane staff nedir ya? İyi ki bir 3 takı bastık yani, anladınız mı? GB ile mi çevriliyordu acaba? Şöyle denemekte fayda var bence. Yani bir GB ile çevriliyor da. Hadi bakalım. Yani boşuna Shadow harcadık. Keşke direkt atsaydık. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.